Ordu ilimizde bulunan Paşaoğlu Konağı Etnografya Müzesi'ni biliyor musunuz? bin sekiz yüz doksan altı yılında Paşaoğlu Hüseyin Efendi tarafından yaptırılan konak, taşları Ünye'den, ahşap malzemesi Romanya'dan getirilmiş ve yapımı İstanbullu ustalar tarafından gerçekleştirilmiştir. Paşaoğlu Konağı'nda yaşayan Gürcü aile, bin dokuz yüz on beş yılında Osmanlı yönetimi tarafından ülkeden zorunlu göçe tabi tutulan Ermeni toplumundan kırk kadın ve çocuğu iki buçuk yıl boyunca kapatılan mutfak bölümü ile kiler odalarında gizli biçimde korudu. Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle konakta gizlenen Ermeniler daha sonra Arjantin'e göç etmiştir. Paşaoğlu Konağı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Anıtlar ve Müzeler Genel Müdürlüğü tarafından bin dokuz yüz seksen iki yılında kamulaştırılıp ertesi yıldan itibaren onarılmaya başlandı. Onarımın tamamlanmasının ardından on sekiz Kasım bin dokuz yüz seksen yedide Paşaoğlu Konağı ve Etnografya Müzesi adıyla hizmete açıldı. Kültür Kılavuzu'nu takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.